Merhaba arkadaşım, Bir Kolayı Var'a hoş geldin. Ben yine yeniden Mustafa Hocam ve şimdi Milli Edebiyat Dönemi romanındayız. Hikayede işlediğimiz konulara benzer şeyler karşımıza çıkacak ama olsun. Biraz detaylandırarak bakacağız bu olaya. Şöyle yaklaştıralım biraz daha. Evet. Şimdi Milli Edebiyat döneminde ne var? Burada belli bir siyasi akımları bilmek gerekiyor. Nedir bunlar? İslamcılık, Osmanlıcılık, Batıcılık ve Türkçülük. Özellikle Türkçülük Milli Edebiyat'ta etkili olan anlayış kıymetli arkadaşım. Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yaşayan vatandaşların din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin eşit kabul eden anlayış Osmanlıcılıktı. Genelde tarihin konusudur ama yine de haber vereyim. Tanzimat sanatçıları genel itibariyle Osmanlıcıdır, bilgin olsun. Müslümanları birleştirip e, kalkındırmak, Hristiyan dünyasına karşı bir bütünlük oluşturmak için ortaya çıkan anlayış İslamcılıktır. Yani ümmetçilik. Burada Mehmet Akif öne çıkar normalde. Bilginiz olsun. Batıcılıkta tek kurtuluşu işte o dönemin işte Batı tarzda medeni bir devlet oluşturabileceğini savunarak ortaya koyan anlayış da Batıcılık akımıdır. Burada da Tevfik Fikret'i unutmamak lazım. Tamam. Yani aslında Tanzimatçılar da inceden bir batıcılık tarafı var ama o kadar değil. Yani batıcılık fikrini tam olarak savunan Tevfik Fikret'tir. Ötekiler daha çok Osmanlıcılık içinde değerlendirilir. Türkçülük fikri ise e, Tanzimat'la birlikte başlayan, sonrasında devam eden bir anlayıştır. Yani Türkçülüğü sadece milli edebiyatla bağlamak mantıklı olmaz. Çünkü Türkçülükle ilgili çalışmalar yapanlar var. Ahmet Vefik Paşa'yı mesela yabana atamayız bu konuda. Unutmamak lazım. E, devir romanlarında sade bir dil görünür. Realizm ve naturalizm etkisi, özellikle realizm etkisi çok görülür. Bilgin olsun. Milli kaynaklara yönelirler. Türkçülük anlayışıyla eser verirler. Bunu da unutmamak gerektiğini söylemekte yarar var. Herkesinden insan, e, köyler, şehir, taşra, Anadolu, mekan, bunlar edebiyata artık başlı başına girmeye başlıyorlar. Sosyal hayatla ilgili mesajlar vermek, yönlendirmeler yapmak bunların özelliklerinden biri. Savaş tecrübelerini anlatıyorlar. Betimlemelere çok önem veriyorlar. Arapça, Farsça tamlamalardan kaçınıyorlar. Bak, sözcüklerden kaçınıyorlar demiyorum. Tamlamalardan kaçınıyorlar. Herkesin ana ilkesi halka doğru bir hareket yapmak. Ömer Seyfettin, biliyorsunuz Yeni Lisan'ın üç isminden biri bu. Hatta bir dönem e, Yunanlara esir düşmüş bir abiden, Türklük bilincini savunan bir abiden bahsediyoruz. Ağırlıklı olarak esasen hikayelerle öne çıkmış bir abimizdir. Fakat hani Efruz Bey, ki bazıları buna e, öykü de diyor ama neyse, e, işte aşırı yanlış batılılaşmayı anlatan bir eserdir. Bu bağlamda batılılaşma ürünleri gibi sorular çıktığında bunu da burada görebilirsin. O yüzden Efruz Bey'in konusunun batılılaşma olduğunu bilmende fayda var kıymetli arkadaşım. Yalnız Efe'ye geldiğimiz zaman burada Kezban isimli genç bir kızın uğradığı haksızlık anlatılır. Buradaki Kezban Yalnız Efe'dir.
Unutmamak gerekir arkadaşım. Zalimlerle verdiği mücadeleyi anlatıyor. Ashab-ı Keyfimizde ise Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş dönemini anlatıyor. İşte Dikran Hanikyan adlı bir Ermeni gencinin hatıraları üzerinden eser ortaya çıkıyor. Tekrar ediyorum. Efruz Bey olsun, Yalnız Efe olsun, Ashab-ı Keyfimiz olsun ki Ashab-ı Keyfimize hikaye diyen de var. İşte Yalnız Efe de hikayedir diyen, Efruz Bey'e de hikayedir diyen var. Yani çok net değil bu noktada. Bilginiz olsun. Romanları bunlar. İşte diğerleri de hikayeleri. İşte ne var? Başını vermeyen şehit, işte Kütük, Vire, Ferman, Kızıl Elma Neresi, Pembe İncirli Kaftan gibi eserleri var. Bunlar genellikle savaş ve tarihi konular. Balkanlarla ilgili olan Bomba, Beyaz Lale, Nakarat, Hürriyet falan eserleri var kıymetli arkadaşım. Tamam. Halide Edip adı var. Biliyorsunuz Sultanahmet mitingiyle efsaneleşmiş bir kimlik. Tamam. Kurtuluş Savaşı cephelerde başçavuş rütbesine kadar yükselmiş bir kişiden bahsediyoruz. Müfettişlik dönemi olmuş. İstanbul arka mahallelerini tanımış. Bu yönüyle de bu arka mahalleleri eserlere yansıtmış bir kişiden bahsediyoruz. Önemli bir şahsiyettir. Roman ve hikayelerindeki önemli isimlerinden biri. Kadınla ilgili görüşlerini temsil eder Türkçe aydının. Bilgin olsun. Batılı bir anlayışla ideal güçlü bir kültürlü kadınları temsil eder. Zaten bu kadın üzerinden soru geldi. Seviye Talip Handan e, kişini kabul etmek isteyen kadınların eserlerini, şey, kişiliğini temsil eden karakterleri. Peki devam edelim. Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye romanları Kurtuluş Savaşı ve yaşayan ön plan, yaşayan insanları, savaşan insanları anlatıyor. Sinekli Bakkal, Tatarcık, Sonsuz Pano ise daha çok çocukluk ve ilk gençliğine dayanan hikayeleridir. E, Ateşten Gömlek, işte İstanbul'u bir aydın olan Peyami'nin başından geçenleri anlatıyor. İşte İhsan var ve Ayşe var. Tamam mı? Hadi şöyle kodluyorum ben bunu ya da kodlamanı istiyorum ben bunu. Ateşten Gömlek. Tamam. Ateş, Ayşe. Ayşe, Ateş. Tamam. Ayşe, Ateş. Ayşe. Bu ikisinde de Ş Ş var. Ş Ş ilgisini kurabilirsin burada. Tamam. Anı defteri. Peyami'nin bir anı defteri üzerinden şeyi yapıyor. Hani hikayeyi kurguluyor. Biliyorsunuz işte Yunanlılarla mücadeleyi falan anlatıyor. İşte Peyami arkadaşı binbaşı Ayşe ile birlikte Kurtuluş Savaşı'na katılıyor. Anadolu'ya geçiyorlar. Sinekli Bakkal'da ise bu daha çok böyle bir mahalle şeyi, eseri gibi. Hatta bu eser ilk başta Soytarı ve Kızı adıyla İngilizce yazılmış. Daha sonra roman Türkçe'ye çevrilmiştir. Bu yönüyle şunu söyleyebiliriz. Eserleri, eserlerinin dili edebi yönden kusurludur. Döneme göre kusurludur. Kusurlu bulunur. Bilginiz olsun. Bundaki yabancı dil etkisini de unutmamak gerekir. Tamam. Burada Sinekli Bakkal'daki Rabia'yı unutmamak gerekir. Emine'yi unutmamak gerekir. Kız Tevfik gibi bir çağrışım var. Onu unutmamak gerekir. Burada bir de piyano var.
Piyano, bu da önemli bir çağrışım unsur olarak karşımıza çıkıyor. Tamam. Romanları Seviye Talip, Handan, işte Yeni Turan, sonra bak Turancılık fikri gördün mü? Ateşten Gömlek, zaten Vurun Kahpeye, Kalp Ağrısı, Sinekli Bakkal gibi eserler var dediğim gibi. Öykülerinde Harap Mabetler, İzmir'den Bursa'ya, bunu üç kişi falan yazmış zaten. Dağa Çıkan Kurt, Kenan Çobanları, Maske ve Ruh yine eserleridir. Anı, Türk'ün Ateşte İmtihanı ve Mor Salkımlı Ev. Mor Salkımlı Ev kendi şeyleri, Ateşte, Ate, Türk'ün Ateşte İmtihanı ise daha çok milli edebiyatla ilgili anılarına yer verdiği eserdir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu sorulur, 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 bilginiz olsun. Fecr-i Ati'den sonra Yahya Kemal etkisine Nebi Ünal'le falan geçiyor. Şiirde böyle bir şeyler bir şeyler deniyor. Hatta Yeni Lisan Hareketi'ne karşı en sert eleştirileri yapanlardan biri. Fakat sonra ne oluyor? Top kendi çizgisine, yani sade değil de realist bir milli çizgiye dönüyor. Erkek kahramanlar genelde milli mücadele öncesinde bedbin, işte tatmin, hayat ızdırabı yaşayan insanlar milli mücadeleden sonra erkek karakterler normal seyrine dönüyor. Bilgin olsun. Tamam. dokuz tane roman yayınlamış bu dönem içerisinde yirmi iki ile elli altı arasında. Bunlar nehir roman özelliği gösteriyor. Nedir nehir roman? Hani birbiri ardınca e, süre gelen roman anlamında kullanılıyor bu. Kiralık Konak e, çok sorulur arkadaşım. Kuşakların çatışmalarını, dönem çatışmalarını anlatır. Yani geçirdiği değişimler, sosyal durumlar, aha, halk aydın ilişkileri eserlerine çok sık yansımaktadır. Bunu da unutmamak lazım. E, Abdülaziz döneminde Epo şarkı, tamam, bu dönemle ilgili zaten anlatıyor. Kiralık Konak'ta da Abdülhamit dönemi var ama bu Abdülhamit döneminden ziyade kişilerin kendi arasındaki çatışmasını anlatıyor. Bilgin olsun. İkinci Meşrutiyet dönemi işte Nur Baba, Hüküm Gecesi. E, Nur Baba daha tekkelerin yozlaşması ile ilgili bir şey. Mütareke yıllarında da işte İstanbul'daki ahlaksal çöküntü, bozulmalar. Yani şey anlatıyor daha çok. Hani İstanbul'un içinde yaşadığı sıkıntılar, bu İngilizler falan işte işgalciler gelince bazı kadınların onlara meyletmesi falan anlatıyor ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara'yı anlattığını da biliyoruz. Aynı zamanda Yaban romanıyla da hani Kurtuluş Savaşı dönemini işlediğini bilmekte fayda var. Şimdi bu adam çok önemli olduğu için romanların pek çoğunu buraya ufak ufak özetleyerek verdim. Kiralık Konak'ta Naim Efendi'yi bil, ne olur bil. Tamam mı? Burada üç tane kuşak var. İşte çocuğu ve torunu üzerinden bir simge çatışması konuluyor ortaya. Konak üzerinden bu Osmanlı İmparatorluğu'nun içindeki aile çerçevesi ve Osmanlı'nın yıkılıp yaşanmasını falan anlatan bir eser. Hüküm Gecesi siyasal roman özelliği gösteriyor. İttihat ve Terakki, Hürriyet ve İtilaf arasındaki çatışmaları işliyor. İşte Sadrazam Mehmet, e, şey, Mahmut Şevket Paşa'nın ve işte Ahmet e, Samim'in, gazeteci Ahmet ve Samim'in öldürülmesini anlatıyor. Bilgin olsun. Yaban yedek subay olarak katıldığı Birinci Dünya Savaşı'nda kolunu yitiren Ahmet Celal'i bunu sorar. Bak bu neyle karışıyor biliyor musun? Bu Mavi ve Siyah'taki Mavi ve Siyah'taki Ahmet Cemil'le karışır. Bak bu Ahmet Cemil değil. Mavi ve Siyah'ta Ahmet Cemil. Bu Ahmet Celal. Ne olur buna dikkat et. Tamam. Ahmet Celal geliyor işte bir Porsuk Çayı kenarında bir köye. Orada yaban olarak biliniyor zaten. Emine adlı bir kıza aşık oluyor falan. İşte Yunanlara karşı mücadeleyi anlatmaya çalışıyor. Kimsenin bir şey anladığı yok bu dönemde. Çünkü savaştan uzaklar. Ne zamanki savaş köylerine doğru geliyor, işte orada ortalık karışıyor. Ahmet Celal tek başına bilmediği yollara, bilmediği bir geleceğe doğru sürüklenip gidiyor. Eserin özeti aa, temelde budur. Ankara ise işte resmi ideolojinin işte ilkeleriyle çelişkiye düştüğünü vurgulamak için yazılmış bir eserdir. Tek parti döneminin eleştirisi sayılabilir bu. Zaten bu yönüyle de em, inceden sürgün diyemeyeceğimiz bir sürgüne gönderilmiştir. Bakın şu anı kitabının adını Zoraki Diplomat olmasının <laughs> bunda da bir payı var. Tamam. Kiralık Konak'tan bahsettim. Nur Baba Tekke Yozlaşması dedim. Hüküm Gecesi'ni söyledik. Sodom ve Gomorra'nın İstanbul'un işte sıkıntılı durumunu anlattığını söyledik. Bu ilahi bir kitaptaki bir hikayeden hareketle bu isim konmuş. Yaban'ı söyledik. Ankara'yı söyledik. Bir sürgün. Bu da benzer bir sürgün hikayesini anlatıyor. Panorama bir ve iki. Bu Atatürk dönemiyle ilgili bir, bir durum. Bunu da sorabilirler ki sordular. Hep o şarkı var. Bir Serencam, bunda Servet-i Fünun yani Fecraati etkisi var. Rahmet Milli Savaş hikayelerinde ise daha milli duygularla yazdığı eserler. Nirvana, Veda, Sağanak, Mağara diye tiyatroları var. Çok önemli değil. Zoraki Diplomat'ı bil, Anamın kitabını bil, Politikada kırk beş yılı bilsen iyi olur. Bunu anı da diyorlar işte. Anı çekne roman da diyorlar. Öyle bir karışıklık var. Zoraki Diplomat'la Politikada kırk beş yılı unutmamakta fayda var. Bir ihtimal sorabilirler. Reşat Nuri Güntekin, tamam, işte Cemal Nimet adıyla yazmış ilkin. Bu da dönemin önemli romancılarından biri. Aslında öğretmen, hatta öğretmenlikten sonra müfettiş olmuş. Müfettiş olunca Anadolu'yu çok iyi gezmiş. Anadolu'yu çok iyi gezince de Anadolu eserlerini çok iyi yansıtmış. Ama kahramanlar genelde tek boyutlu. Realizm ilkesiyle canlı bir üslubu var. Zaten bu üslup dolayısıyla çok tutulmuş bir kişidir arkadaşlar. Yapıtlarında konuşma dili egemen. Öykü ve romanlarda farklı temaları işlemiş. Ya bu Reşat Nuri aslında tiyatro yanlısı, tiyatroyu çok seven bir adam. Hatta o yüzden eserlerinde genelde de böyle karşı konuşmalara çok sık yer verdiğini görüyoruz. Hatta Çalı Kuşu'nu ilk başta tiyatro olarak yazdığını fakat sahneleme imkanı bulamayınca işte bunu romana çevirdiğinde biliyoruz. Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Ateş Gecesi, Eski Hastalık romanları, Aşk İşlerken, Acımak, Gizli El, Damga, Yaprak Dökümü, Değirmen, Miskinler Tekkesi toplumsal konulara yönelmiştir. Hatta şu Yaprak Dökümü'nün film ve dizisi çok tuttu, acayip izlenmişti. YouTube'a girin. Hatta yaz döneminde ilgili kanalda devamlı döner zaten. E, bol diyaloglu, tiyatro etkisi gösteren eserleri var. Bunu unutmayın. Ayrıca Hayrettin Rüştü, tamam mı? Mehmet Ferit, Samet Ferit gibi takma isimler de kullanmış. Gizli El'de Birinci Dünya Savaşı'nda haksız kazançla zenginleşen kişileri anlatıyor. Çalıkuşu'nun anne babasını kaybetmiş Feride'nin İşte Anadolu'da öğretmenlik yapmasını, işte aldatılması kuzeni tarafından falan bunu anlatıyor. Feride'yi bilsen yeterli. Dudaktan Kalbe bu arada çok tutmuştur bu, ha, bilginiz olsun. Dudaktan Kalbe filmi de var. Çalıkuşu'nu izleyebilirsiniz. Dudaktan Kalbe bu da dizi olarak çekildi. Keman Virtüözü Hüseyin Kenan'ın sanatından sonra işte kendisine aşık olan Lamia arasındaki aşk hikayesini anlatıyor. Bir ideolojik romanı olan Yeşil Gece'de yine Şahin öğretmenin sofalarla, yani bu e, geri kafalılarla diyelim mücadelesini anlatır. Tezli bir roman özelliği gösteriyor. Acımak'ta Zehra öğretmen var. İşte bu babasına çok kızgın bir kişiden bahsediyoruz. İşte babası ölünce anılarından anlıyor ki işte babası haksızlık yapmış falan, acıma duygusunu öğreniyor bu noktada. Yine bak öğretmen. Ya bunun şöyle diyeyim, romanda da öğretmen kimliği görürsen öğretmen hemen Reşat Nuri diyebilirsin. Kadın deyince de Halide diyeceksin. Tamam. E, Yaprak Dökümü modernleşme sürecindeki Türk toplumundaki yıkılmaları, ahlaki çözüntüleri, çözülmeleri anlatıyor. Eski Hastalık'ta Yusuf ve Züleyha'nın evlenip mutsuz oluşu anlatılıyor. Miskinler Tekkesi'nde işte dilencilik üzerinde duruyor. Son Sığınak'ta ise e, tiyatro topluluklarını, yani bu gezici tiyatrolar var ya, onların problemlerini işlemiş. Ayrıca Anadolu'yu gezmiş gözlemlerini Anadolu notları toplamıştır. Sınavda soru olarak çıktı yine bu. Bilginiz olsun. Reşat Nuri de çok önemlidir. Eserleri sorulur. O yüzden e, mümkün olunca çok eserine burada yer verdim. Zaten eser özetleri videosu çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Çalıkuşu, Gizli El, Damga, Dudaktan Kalbe dedik ya, bunlar romanları. Eski Ahbap, Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Leyla ile Mecnun, Olağan İşler'de öyküleri, tiyatroları da var yine, bilgin olsun. Tamam. Peki Hüseyin Nihal Atsız. Aslında bunu buraya koyup koymama konusunda biraz kararsız kaldım ama yine Nihal Atsız da milli, milli roman içinde değerlendireyim istedim. Tarihi romanlar yazmış. Şiirlerini hece ölçüsüyle yazmış. Efsane, mitos ve destanlardan beslenmiştir. Temelde Göktürkler üzerine çalışmaları vardır. Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Dinleniyor, Ruh Adam, Deli Kurt, Dal Kavuklar Gecesi gibi eserleri vardır. Bu milliyetçi bir adamdır. Bunun milliyetçiliği dinden bağımsızdır arkadaşım. Bu yönüyle diğerlerinden çokça ayrılır. Aka Gündüz, Hüseyin Avni e, Finci diye de biliniyor. Enis Avni sonraları Aka Gündüz adıyla yazmış. E aslında bilmen gereken Dikmen Yıldızı'dır. Tamam, eserini. Dikmen Yıldızı'nı bilsen bunu bitirirsin. Sade Türkçenin savunucuları dile çok sağlam bakar. Yani dilcidir esasen. Hikaye, roman, oyun falan yazmış. Genellikle romantik bir hava içerisinde diyaloglarla eserler ortaya koymuş. Tabii romantik havada dediğime bakma, realist bir durumda. Yani kendine has bir durum. Bizim Türkler böyle arkadaşım, bilginiz olsun. Yani adamlar realisttir ama hani batılı realist gibi değil. Romantikler batılı romantikler gibi değildir. Türk kalbi, Türk'ün kitabını da unutmasan iyi olur hikaye olarak. Çokça eser vermiş bir adamdır ama hani tekniği de çok başarılı değildir, ne yalan söyleyelim. Geldik e, Refik Halit Karay'a. Sorulabilir, sorulabilir, sorulabilir. Hikayeler üzerinden genelde soruluyor. Anadolucu bir edebiyatın unsurlarından biri. Ha şöyle de derler bunun için.
E, bu aslında milli edebiyat çizgisinde doğrudan olan biri değil ama dili, üslubu, yaklaşımı falan değerlendirilir. Milli edebiyatın özelliklerinin içine katmışız bunu da. Hatta uzun süre sürgün yaşadı. Zaten e, milli, milli mücadele dönemindeki tavrından dolayı hiciv e, eserlerinde öne çıkıyor. Nükteli şeyler yazıyor. Egzotik romanlar yazıyor. Arkadaşlar bir laf soksun beş gün kendine gelemezsin. <laughs> Öyle bir adam yani. Kirpi lakabıdır. Buradan soru gelebilir. Aydede, Mübeccel, Bakırüs, Revak takma adlarıyla yazmış ama Kirpi'yi bilsen yeterli olacaktır. Çete, Sürgün, Nilgün, işte Karlıdağ'daki Ateş, iki bin Yılın Sevgilisi ve Yatık Eminat eserleri filme çevrilmiştir. Olay öykücüsüdür. Zaten bütün milliciler e, olay öykücüsüdür, unutma. En güzel e, Türkçe ile yazılmış der, deriz buna. Bunu unutma, bu da önemli. E, Milli Edebiyat'ta dili en başarılı sanatçıdır. Yani bu tartışılabilir bir konu ama başarılı. Unutmayın, dili başarılı, en başarılı kabul edilen bu zaten. Sağlam bir tekniği vardır, bilginiz olsun. Eserleri geleceğiz şimdi. İstanbul Türkçesini çok iyi kullanıyor. İki defa sürgün döneminde kalmış. İşte gurbet hikayeleri ve memleket hikayeleri. Ee, genelde işte ya, gurbet hikayelerinde genelde hani böyle Suriye civarındaki yerleri anlatmış. Bilginiz olsun. İstanbul'un bir yüzü, Ay Peşinde, Yezid'in Kızı, Çete, Sürgün, Anahtar, Bizim Hayatımız, Nilgün, Yer Altında Bir Dünya Var, Dişi Örümcek gibi eserleri var. Memleket hikayeleri, gurbet hikayeleri. Ya sorular hikayeden gelecekse buradan gelir. Romandan gelecekse de şu altını çizdiklerim genelde gelir. Bilgin olsun. Buradaki eserlerin hepsi önemli. Karınca Müdafası diye de tiyatrosu var. Yani tiyatro yazdığında bilmekte fayda var. Mithat Cemal Kuntay'ı biliyoruz. Aruz ustaca kullanmış şiirlerinde. Üç İstanbul romanını bilsen yeterli. Üç İstanbul'da Mehmet Akif'e de yer vermiş. Yani ikinci Abdülhamit, Meşrutiyet, Mütareke dönemini yani Üç İstanbul'u anlatmış. Tamam mı? Ayrıntılı tahliller bu döneme dair önemli bir eser. Ebubekir Hazım Tepeyran. Küçük Paşası'nı bilseniz çok iyi olur. Aynı zamanda İçişleri Bakanlığı yapmış da bir şahsiyetten bahsediyoruz. Çok yönlü bir karakter. Ama bu romanını bilseniz yeter. Anadolu'da köyden bahseden, gerçek anlamda, geniş anlamda köyden bahseden eser bu. Hatırla, Karabibik vardı. Karabibik ilk diyebiliriz. İkinci de bu diyebiliriz ama geniş anlamda ilk bu. Yani geniş anlamda dediğim gerçek anlamda Anadolu eserine yansıtması bakımından önemli. Bu arada milli mücadele pek çok romana da konu almıştı. Şunu unutma lütfen. Bura önemli. Buradan soru gelme ihtimali yüksek. Hocam hepsini ezberleyecek miyim? Ya şöyle bir göz ve kulak aşinalığı olursa çok iyi olur. Ateşten Gömlek Halide Edip'in. Arkadaşlar bu dönemde yazılmış ilk roman kim tarafından yazılmış? Halide Edip. Bu soru değeri taşır. Burun Kahpeye var sonra. Tamam mı? Dikmen Yıldızı Aka Gündüz'ün. Halas Mehmet Rauf'un. Bak bunun da solu değeri var. So- solu diyorum. Soru değeri var. Çünkü bu Servet-i Fünuncu. Yaban Yakup Kadri'nin. Zaten bunu bilme, bileceksin. Bunu bilmeden sınava girme. Üç İstanbul Mithat Cemal Kuntay'ı. Bunu da bileceksin. Biz İnsanlar Peyami Safa. Bunu da bil. Ya bu adam bireysel olmasına rağmen bak biz insanlarda milli edebiyata değiniyor. Esirşehir'in insanları, Esirşehir'in mahpusu Kemal Tahir'in tarih konusunu yazar zaten. Yeri geldi değineceğiz. İsminden de anlaşılıyor. Var olmak, Hükümet Meydanı, Vatan Tutkusu İlhan Taros'un. Hani sorulma ihtimali var.
Ee, ama mesela Samim Kocagöz toplumcu gerçekçidir. Dolu Dizgin, Kalpaklar, bu da çok değerli. Bunu da sorabilirler. Küçük Ağa, Yorgun Savaş, Küçük Ağa Ankara'da, Tarık Buğra. Bu isimlerden yine çıkartabilirsin bunu. Kurtlar Sofrası, Sırtlan Payı, Atilla İlhan da değilmiş. Bunu da unutma lütfen. Bu da sorulabilir. Kutsal İsyan e, Hasan İzzettin'in. Sahnenin dışındakiler Ahmet Hamdi Tanpınar. Bu da ters köşe. Buradan da sorulabilir. Çeldirici olarak koyarlar bunu. Hani şöyle düşünebilirsin. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ne işi var diyebilirsin. Ama öyle değil. Talip Apaydın'ın Vatan Dediler ve Toz Duman üçünde de e, yine önemli. Ve işte İlhan Selçuk'un Yüzbaşı'nın Selahattin'in romanı. Şimdi burada ne diyorum ben? Bir, Halide Edip'in Ateşten Gömleğini mutlaka bileceksin. Vurun Kahpe'yi zaten bilirsin. Bunun ilk olduğunu bileceksin. Zaten eserin onun olduğunu biliyorsun. Ve sonra devam edelim. Halası Mehmet Rauf'u unutma. Tamam, buradan da soru gelebilir. Biz insanları unutma Peyami Safa. Sanki buna hiç değinmeyecekmiş gibi anlaşılabilir. Samim Kocagöz'ün Kalpaklar ve Dolu Düzgün'ü lütfen unutma. Zaten nehir gibi özellik taşıyor. Yani birbirine bağlı gibi. Tamam, bunu unutma. Ee, Atilla İlhan'ı unutma. Sırtlan Payı Kurtlar, Kurtlar Sofrası ve sahnenin dışındakileri de e, Ahmet Hamdi Tanpınar'ı unutma. Yani temelde baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş tane temelde bilmen gereken esaslı şey var. Diğerlerini zaten sağdan soldan çağrışımla alırsın. Ateşten Gömleğin de ilk olduğunu unutmuyoruz. Haydi burayı da bitirdik. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Romanda da bir tek Cumhuriyet kaldı. Hikayede de bir tek Cumhuriyet kaldı. Tiyatroya bakacağız yine. Onu da bitirdiğimiz zaman pek bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.